Ülkemizde de sık sık görülen bir cilt hastalığı olan sedef hastalığı neden ortaya çıkıyor efendim? Başka hastalıkları da tetikliyor mu? Tedavi edilebilir mi? Aslında en önemli soru bu herhalde. Doktor Mehmet İlteber Bahadır tüm sorularımızı yanıtlamak üzere bizlerle efendim. Hoş geldiniz. Nasılsınız?
Efendim çok teşekkür ederim. Sizler nasılsınız?
İyi, sağ olun. Çok teşekkürler.
Sağ olun.
Ee, sedef hastalığı tam olarak nedir hocam? Hepimiz evet aa, sedef olmuş falan diye konuşuyoruz ama e, sebeplerini de soracağım size.
Evet. Tabii. Sedef hastalığı gerçekten çok bilinen bir hastalık.
Hı hı.
Aslında hani toplumda hani e, teşhis koymak açısından çok çok ortada olan bir şey.
Çok ortada olan bir şey, evet.
İşte inspeksiyon dediğimiz bakmayla bir insanın sedefi, yani bir hekim üç dört defa hayatında sedef hastası görse ondan sonra kim sedefli, kim e, sedefli değil, hani çok rahatlıkla işte teşhis konulabilecek bir hastalık.
Ayrıştırabilir.
Ciltte çok karakterize, pullanmalarla giden, ciltte kabarık lezyonlarla giden. En önemlisi hani sedef hastalığının bu kadar ünlü olmasının sebebi maalesef yaraların iyileşmesi çok zor veya daha doğrusu tekrarlayıcı.
Hmm.
Yani bir yarayı iyileştirmek yetmiyor. Yarayı iyileştirdikten sonra tekrarlayıp tekrarlamadığını hastayı rutin randevulara çağıraraktan kontrol etmeniz lazım.
Hmm.
Yani bir insan geliyor size işte ya hocam diyor işte benim göğsümde, karnımda, dirseklerimde, sırtımda, bacamda yani beş yıldır hiç geçmeyen bir yara e, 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 yara oluşuyor diyor.
Oluşuyor.
Elbette bu yarayı hani tedavi etmek e, aslında hani artık e, birazcık profesyonellik işi, hani e, kolayca bir tedavi uygulayabilirsiniz oraya ama en önemli şey hani o yaranın tekrar etmemesi için yapılması gerekenler.
Hmm.
On, orada müthiş bir çalışma, ekip çalışması gerektiriyor.
Peki başka hangi hastalıklarla ilişki içerisinde? Yani aslında dediniz immün sistemi ile ilgili çok çok yakından ilgisi var ama biz kayda girmeden önce de Hashimoto'dan bile bahsettiniz aslında.
Evet. Evet. Evet.
Onlar ne?
Ortalama yüzde kırk oranında sedef hastalığı aslında tek başına bulunan bir hastalık değil.
Hı hı.
Hatta şöyle de diyebiliriz, sedef hastalığı aslında bir hastalıklar grubunu oluşturuyor.
Hmm.
Yani sedef hastası bize geliyor, işte başka rahatsızlığınız var mı diyoruz. En çok görülen rahatsızlık romatizmal hastalıklar. Hastanın işte e, psoriatik eklem tutulmaları var diyoruz yani hastalarda.
Hı hı.
Ee, en, en sık gördüğümüz hastalık sedef hastalığı artı romatizma. Ama pekala bu sadece böyle tek başına mı kalıyor? Eğer bir sedef hastası bize gelmişse, hele hele genç yaşta bize gelmişse, bu sedef hastası potansiyel romatizma hastasının olmasının dışında sedef hastalığı artı Hashimoto tiroidi vardır. Gene immün sistemin guatr'da, tiroid bezinde görülmesiyle oluşan bir hastalık.
Hmm.
Gene sedef hastası varlığı varsa hastanın fibromiyaljisi vardır. Sedef hastalığı varsa sorarsınız başka hastalığınız var mı hastalığa? Hocam bende aynı zamanda ankilozan spondilit var. Ee, yaklaşık seksene yakın, hatta iki yüze yakın bir romatizmal hastalıklar grubunun da yanında e, olduğunu görürsünüz.
Hmm.
Burada aslında şöyle, yani bir sedef hastasına sadece bir cilt bakımı yapmak, yarayı veya yara tedavisi yapmak yeterli değil orada. Ya demek ki bu hastaların immün sisteminde çok ciddi bir problem var, değil mi? Bak bir hastalık yok.
Hı hı.
Kimi hasta geliyor işte ikinci hastalığı var, üçüncü hastalığı var. Yıllar içerisinde işte benim romatizmam var hocam, sedefim var, Hashimoto tiroidim var, fibromiyalji var. Bak gördünüz mü? Dört tane immün sistemi etkilen, yani bu hastaların aslında immün sistemi bozuk.
Hı hı.
Yani bir hastaya eğer sadece e, sedef cilt e, yönünden, sedef hastalığı cilt hastalığıdır yönünden yaklaşırsanız o zaman yanlış yapmış olursunuz.
Hı hı.
İkinci bir, mutlaka immünolojik yönden bu hastalar incelenmeli. Ee, incelenmeli derken neyi kastediyoruz değil mi? Bağışıklık sistemimizin merkezi eskiden hani ikinci beyin denirdi. Şimdi birinci beyin deniliyor değil mi?
Hı hı.
İnce bağırsaklar. Yani bir şu anda sizin de bizim de bağışıklık sistemimizin merkezi ince bağırsaklar. Ha demek ki o zaman biz hastalarımızda değil mi? Eskiden e, biz hekimler olarak her reçetenin en sonuna vitamin koyardık yani değil mi?
Hı.
Şu anda onu değiştirdik. Vitamin artı probiyotik veriyoruz değil mi?
Hı.
Ha, toplumdaki demek ki e, yeme alışkanlıkları değişti. Paketli gıdalar yiyoruz, endüstriyel gıdalar yiyoruz ve bu markete girdiniz bir paketli gıda aldınız değil mi? Paketli gıda eşittir içerisinde sıfır probiyotik içeriyor.
Hı.
Şimdi ben Antalyalıyım. Antalya'nın bir köyünde yaşıyor olsaydık böyle bir özel bir diyet yapmanıza gerek yok. Ama eğer İstanbul'da eğer e, marketlerden alışverişinizi yapıyorsanız o zaman demek ki herkes evinde kedi köpek besliyorsa değil mi?
Paketten beslenmiyorum. Aynen doğru.
O zaman biz ikinci bir şey öğretmemiz lazım bu hastalara. O, bu hastalar probiyotiklerini beslemeleri lazım.
Hı.
Yani probiyotik yönünden daha zengin diyetleri hastalara birebir, yani hekim kontrolünde, diyetisyen kontrolünde biz bunları öğretmemiz lazım. Niye? Siz aldığınız gıdalardan bir, bir insan normalde her sofraya oturduğunda e, mutlaka sofraya, Burcu Hanım benim tavsiyem, ha, sadece o yoğurt olarak algılamayalım onu.
Bir yoğurt konulsun manasında mı söylüyorsunuz mesela?
Sofraya oturduğunuz zaman bakacaksınız bu sofrada probiyotik ne var? Yani probiyotik yoksa o zaman yediğin her şey sana zararlı. Olay bu kadar basit.
O şekilde düşün. Ha tamam peki.
Artı sadece probiyotik koyma, konulması yetmiyor. Ee, biz hastalara işte özel bir diyet, beslenme tarzı da öğretiyoruz. Yani sadece hastanın yara tedavisini yapmak önemli değil, değil mi? Bu hastalığın tekrar etmemesi.
Hı hı.
Hatta hasta, işte hasta romatizma hastalarının mutlaka uygulaması gereken bir diyet yani bu. Ee, gene Hashimoto hastalarının uygulaması gereken bir diyet. Yani biz hastaları diyelim ki sofrada çaprazlama yapıyoruz. Yani demek ki bazı gıdaları bazı gıdalarda alırsanız Bağırsaklarınızda çok daha fazla probiyotik üretme imkanınız olabilir. Değil mi? Sadece probiyotik almak yetmiyor.
Güzel.
İkinci olarak, değil mi, toplumun en önemli sorunu neydi? Az önce bahsettim. Biz, değil mi, İstanbul'da oturuyoruz.
Evet.
Yani bunu İstanbul'da eğer bir e, hastamız veya normal sağlıklı bireylerimiz için de, değil mi? Ne kadar fitoterapi ne kadar önemli.
Taşınsınlar diyormuşsunuz İstanbul'a göre.
<laughs> Bir an gidip gelsinler yemek saati köye diyeceğim ama yani hastalarımız İstanbul'da yaşayacak ama evlerinde kora, kur, kururlarken sofrayı hani bir köy sofrası tarzında olacak.
<chuckles> Hı hı.
O belli bir dönem sonra insanı o kadar kendisini özel hissettiriyor ki yani gerçekten hani güvenli gıda yiyorsun.
Hı hı.
Sen o probiyotikleri yedikçe bağırsağındaki probiyotikler en çok başka nerede yaşıyor, değil mi? İnce bağırsaklarımızda yaşıyor.
Hı hı.
Başka vücudumuzun tüm vücudumuzda özellikle kıkırdak dokuda. E düşünün işte romatizmanın sebebi ortaya çıktı o zaman, değil mi?
Hı hı. Doğru.
Vücudunuzda eğer probiyotik miktarı azsa, o, yani güzel paketli gıda alıyorsanız demek ki vücudumuzdaki probiyotikleri o zaman ne yapıyoruz? Öldürüyoruz. O zaman ne oluyor? İşte sedef hastalığı gibi, romatizma gibi, Hashimoto tiroidi gibi, ankilozan spondilit gibi, fibromiyalji gibi. Bak bu hastalıkların hepsi de bir romatizma hastasını alın.
Hımm.
Tek başına romatizma yoktur. Mutlaka yanında eden ikinci bir hastalığı, üçüncü bir romatizma hastalığı yanında görürsünüz.
Hı hı.
Yani birisinden bulaşmadı.
Hı hı.
Demek ki onun vücudunda bozuk bir yer var. Orayı onarmanız lazım.
Hı hı.
Yani o orayı onarmadan yaraları ömür boyu onarmanın hiçbir anlamı yok. Mutlaka probiyotik diyeti ve probiyotik takviyesi bu hastalara şart diyorum.
Bütünsel yaklaşıyorsunuz. Tamam.
Tabii, aynen.
<chuckles> Çok çok teşekkür ederiz efendim verdiğiniz bilgiler için.
<laughs> Allah işte elimizden geldiğince, evet. Sağ olun.
Verdiniz, sağ olun. Çok çok teşekkür ederiz.
Sağ olun.
Efendim dilerim e, aklınızdaki sorulara cevaplar vermişizdir, bulmuşuzdur. E, size tekrar tekrar teşekkür ediyoruz. Kısa bir sağ olun efendim.
Ben teşekkür ediyorum Burcu Hanım. Evet.